Arkadaşlar merhaba, ben Ali. Hayatlara Dair çekimlerimizde şimdi size bir motokaravan tanıtacağız. Ebru Hanım ve Göksel Bey bizlerle birlikte. Kendi yaşadıkları e, neydi marka?
Mercedes Sprinter.
Mercedes Sprinter motokaravanlarını bizlere anlatacaklar. Nasıl yaşıyorlar, nasıl memnunlar ve memnun değiller. Bizlere bu konuda bilgi verecekler. Memnun musunuz karavanınızdan?
Wow. Ben memnunum. Ee, çekiyle motokaravanın arasındaydık.
Hı hı.
Sonra motokaravanın daha rahat olacağını düşündüm. Her yere gidebileceğimizi, her yere girip çıkabileceğimizi.
İlk karavan tecrübeniz motokaravan.
Evet, ilk karavan seçimi, motokaravan. Da- daha önce hani çadırdan başladık.
Hı hı.
Sonra transporter'da şey yapmaya çalıştık.
Hepimiz öyle başladık.
Ha, ufak ufak dedik büyütelim.
Çadır falan.
Hani hepsinde eksiklerimizi görünce bunda eksiklerimizi tamamladık.
Küçük gelmeye başladı artık.
Olay bu.
Genelde böyle e, motokaravanda en önemli olan yer mutfak. Ve hanımların en çok zorlandığı yer mutfak, değil mi?
Evet, eşim oldukça büyük tutmaya çalıştı mutfağı.
Peki mutfak rahat mı gerçekten bulaşık açısından, yemek açısından Ebru Hanım?
Rahat. Diğer karavanlara göre biraz mutfağım benim daha büyük.
Daha kullanışlı.
Tezgah alanı daha kullanışlı. Dolaplarım sağ olsun eşim bayağı dolap yap, yaptı yani.
Sizi düşünerek iyi bir tasarım yaptırıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Sanırım karavanı kendiniz imal ettiniz, değil mi?
Evet.
Evet.
A'dan Z'ye her şeyi.
A'dan Z'ye bütün işini siz yaptınız.
Evet.
Aynen.
Peki yaparken, e, imal ederken nelerle karşılaştınız, zorluklarla? Zor oldu mu?
E,
Malzeme seçimi, yalıtım seçimi.
tabii ki ilk acemiliğimiz bunda olduğu için bazı tabii ufak tefek hatalarımız oldu. Yani bunlar neler? Mobilyada mesela kavak kontra kullanacağımızda M D F kullandık.
Ben bazı yerlerde kavak kontra gördüm ama.
Tabii arabanın ağırlığını kavak var. Ee, yan panelleri kavak yaptım.
Hı.
Banyo kısmını kavak yaptım. Üstünü polyester kapladık. Alt kısmı su kontrası kullandık.
Hı hı.
Ee, mobilyalarda M D F'den yaptık.
Karoser olarak herhangi bir kesme, biçme
Hiçbir şey olmadı. Bir tek e, içinden koltukları sökerken sıkıntı yaşadım.
zor mu söküldü?
Yani onların tabii tabana şeyleri var. Direkleri vardı. Onları kaynatmışlar. Onları sökerken tabii ki zorlandık biraz. Hatta onları sökerken dedim herhalde ben bu işi yapamayacağım diye önce şüphelendim ama sonra söktükten sonra da aynen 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 başardık.
Hepimizin başına gelen şey. İlk başladığımızda biz, biz ne yaptık ya biz dedik, hepimiz öyle bir şey söyledik yani.
Neye giriştik acaba? <laughs>
<laughs> Vaz mı geçsek falan.
Aynen.
Peki malzeme seçerken karavanınıza araştırarak mı seçtiniz yoksa bir bilgiye sahip miydiniz?
Vallahi işte hep sosyal medyayı falan hani seyrederek, şeylerini seyrederek ona dayanarak yaptık.
Yani karavan Hı hı.
Ama hani İşte her şeyin bir ilki var. Tecrübe bu oluyor.
Tabii.
Bir daha yapmaya kalkarsam daha farklı.
Daha farklı. Peki aynı araca mı yaparsınız yoksa değişik daha büyük bir araç mı tercih edersiniz?
Aa,
Aslında Alkavelli değil mi?
Alkavelli istiyorum aslında.
Hayalimiz.
O şeyim. Hani yine bir Sprinter olabilir, Iveco olabilir.
Hı hı.
Bunların arasında yani şey yapıyorum.
Sanırım onlar minibüs olarak değil de kamyonet olarak mı başlanıyor o Alkovenleri?
Onları tabii ki Alkavellileri kamyonet değil kamyonete çeviriyorlar yani böyle bir aracı kamyonete çeviriyorlar.
Minibüs şeklinde bir aracı kamyonete çeviriyor.
Evet, kesip komple
Aha, kesiliyor.
Onunla ilgili pek bilgiye sahip olmadım bu soru.
kesip onu, evet. Onlar da böyle kafamda tasarlaya tasarlaya yapmaya çalışacağım. Tabii kesim işini biraz zorlanabilirim yani kesimde.
Kesimde mi?
Ama öbür türlü içinde yani zorlanma olmaz.
İçinde falan.
Elektrik tesisatında zorlanmam.
Yalıtımda ne kullandınız?
Cam yünü kullandım ben.
Cam yeni kullandınız.
Folyolu cam yünü.
Folyolu. Çift taraf folyo değil mi?
Yok, tek taraf.
Tek taraf. Aynı bizim kullandığımız.
Tek taraf.
Peki e, elektrik sistemi solar tarafını nasıl düşündünüz?
Onu da işte yine sosyal, yani sosyal medyada görüp de gittim malzemeleri aldım. Fazla araştırmadım onu ama memnunum yani. Şu an elektrik tesisatımdan memnunum.
Ya eşimin
Yeterli geliyor.
Yeterli bir.
e, bilgisi de var. Hani birçok konuda.
Kaç aküye sahipsiniz şu an?
Şu an iki tane jel aküm var. Yüzlük. yüz, yüz amper, iki yüz amper var.
yüz amper, iki yüz amper. İnvertör M P P T değil mi?
M P P T değil. Akıllı.
Akıllı invertör.
Akıllı invertör var.
Kaç K V?
Bir kahvalık.
bir K V'lık.
Bir kahvalık. E, dolabımıza yetiyor. Televizyonumuza yetiyor. Isıtıcımız var.
E, marka neydi peki kullandığınız invertörün?
Çok güzel.
Hmm. Akıllılar genelde M P P T oluyor ama bilmiyorum, yarım sünük mü peki?
Yok, tam.
Tam sünük.
Tam. Tam.
M P P T tam sünük.
Aa, evet. Ama şey e, invertörün içinde hepsi bunun.
Ha, biliyorum, bende de aynısı var.
Aha, akıllı.
Bendeki üç K V, sizdeki bir K V ama M P P T.
Yalnız evet, Alman e, ürünü olduğunu biliyorum ama ismini şu an hatır aklımda değil.
Paneller monokristal sanırım. Aklımda değil, olabilir, doğru söylüyorsun. Akülerimiz jel akü.
Jel akü. Elektrik tesisatını zaten kendim yaptım.
Hı hı.
iki yüz yirmi ayrı, on iki ayrı çekildi. Arabanın elektrik şeyiyle hiçbir zaman karıştırmadım. Yani herhangi bir arıza çıksa arka tarafta böldüm onu.
Peki, tamamen böldünüz. Zaten T S'de de buna dikkat ediyorlar değil mi?
Arabanın hiçbir şeyle ilgisi yok.
T S'ye girdiğinde araç soruyorlar.
Evet, evet.
Buradan arka taraf tamamen araçtan bağımsız olacak diyorlar.
Evet.
Peki Ebru Hanım, e, yemek bütün zor işler sizdedir eminim ki. Evin hanımında oluyor genelde bu işler. Peki mutfakta neler yapılabilirdi daha değişik, daha iyi kullanımlı bir şekilde olabilmesi için?
Daha iyi kullanım. Yani bir biraz ha büyük buzdolabı olabilirdi.
Evyenin büyük olması, küçük olması, büyük buzdolabı.
Evet, o yazın ihtiyaç oluyor. Onu anladık. Kullandıktan sonra bazı eksikler anlaşılıyor.
Hı hı.
Bir de e, fırın ihtiyaç.
Fırın ihtiyaç.
Aha, aynen. Onun dışında çok fazla bir ihtiyaç yok.
Ee, sanırım onu elektrikli kullanmanız biraz da sıkıntı değil mi? Enerji açısından.
Evet, tüplü. Evet, elektrik değil de tüplü olarak olabilir.
Tüplü olarak fırın gerekiyor. Peki evyenin büyüklüğü yeterli mi bulaşık yıkamak için?
Evet. Aha, yeterli. Bizimki yeterli. Küçük değil yani.
Zaten evde kullandığımız evden biz.
Koyduk Yani mantıklı bir şey.
Aynen. Zaten yıkayıp hemen e, kurulayıp dolaplara koyuyoruz.
Saklama alanları konusunda e, sıkıntı yaşıyor musun? Az, çok, işte e, tabaklarımız sığmıyor, işte eşyalarımız sığmıyor falan.
Yok. Yaşamıyor.
Yaşamıyorsun. Peki sizden rica etsek karavanınızı bize tanıtabilir misiniz?
Tabii.
Tabii ki.
Gösteririz.
Yani müsaade varsa.
Tabii ki tabii.
Tabii tabii. Buyurun.
Başlıyoruz. Şimdi önce mutfak dolaplarından başlayalım. Doğru mu?
Yapım aşaması, aşaması mı?
Aşaması değil. Sadece malzemeleri.
Ha. Mobilyamızın şeyi e, ahşabın mobil şey medefe.
M D F.
Komple medefe. Üstü laminant medefe diyorlar buna. Yine mutfak tezgahı olarak şey yapılıyor.
Bu hazır dökülenlerden mi?
Hazır ha, yok bu mermerit değil.
Evet. Şey,
Normal mobilyanın
Mermerit değil. Hayır, desenli hali.
desenli.
desen.
Evet doğru. Yüzeyi de zaten şey su geçirmez.
Aha. Şey e, ocağımız e, yine kapak kendimiz yaptık onu altında.
Aa, çok iyi olmuş.
Aha.
Çok iyi olmuş gerçekten.
Herhangi bir şeyde hani içi sallanırken dökülmesin, şey olmasın.
Hmm, bunlar falan hareketli olduğu için dökülebilir dedim.
Evet. Evet. Onu kapaklı yaptırdık.
Sanırım kontra kavak yaptığımız şurası.
Şunlar kontra kavak. Ee, bir de e, döşeme altlarının
Döşemeler kontra. Altlarının kontra kavağı var.
kontra.
Orada bir T V'miz galiba var galiba. iki yüz yirmi mi on iki mi o?
Evet, burada bu iki yüz yirmi, bu normal iniyor.
Evet. Peki izlenim konusunda anten falan kullanmıyorsunuz.
Şey kullanıyoruz biz. Ne o? Ee, yansıtıcı var
Yansıtıcı telefonda.
Yansıtıcı telefondan yansıtarak izliyorsunuz.
cihaz. Telefondan hani televizyon kanallarını oradan girip oradan şey yapıyoruz.
Bir de böyle yukarıya böyle anten takıyorlar. Hani e, otobüslerde falan olan.
İşte hep bütçeye dayanan şeyler onlar.
Bütçe değil de ondan da memnun olmayanlar da var da yani taktırdık işte bir şey
<laughs> Ha,
Evet, çekmiyor bazı yerlerde.
izleyemiyoruz, izleyemiyoruz diyenler var.
ben ben yaparken işte dört dört buçuk civarında araştırdım onu da.
Oluyor.
Hı hı.
Hatta kablolarını falan tavana çektim onların.
Hı hı.
Hani anten şeyleri falan var. Sonra yansıtıcı şey yapınca hiç gerek yok. Zaten televizyon çok seyretmiyoruz.
Anladım.
Ee, ekseriyet doğanın güzelliğini
Karavanda.
Hı hı.
Aynen.
seyrediyoruz.
Daha çok dışarıda geçiriyorsunuz
Daha, evet.
Aynen.
vaktinizi.
Aynen, aynen.
Peki bu karavanı yaparken ve yapacak olan arkadaşlarımıza tavsiyem var mı? Hani şöyle başlayın, ben burada yanlış yaptım, siz bunu yapın diyebileceğin şeyler var mı?
Ya tabii ki ama şimdi işte herkesin isteği ve şeyi doğrultusu farklı yani, böyle istekleri daha bir farklı.
Hı hı.
Ee,
İstek yani malzeme konusunda da olabilir. Hani keşke şu malzemeyi kullansaydım.
ha, M D F yerine kavak kullansaydım arabayı biraz daha hafifletebilirdim.
Kavak konusunda.
Ee, ne bileyim.
Büyük buzdolabı olabilir.
Evet, boy dolabımı, gerçi yerini yaptım.
Buzdolabı
Boy dolabı var yan tarafta.
Burada var.
şurada.
Küçük dolabı bulunca
Oraya da dolap yapabilirdik şuraya.
orası aslında
Arkada boy dolabı olan yere.
Şuraya mı?
yok yok şu
Arkada boy dolabı var.
Ha şuraya.
Kıyafetleri oraya koyduk.
Ha, evet.
orası normalde aslında şey e, buzdolabı için yapmıştım ama sonra boy dolabına çevirdik.
Ama tavanlar gerçekten güzel olmuş.
Tavanlar evet. Ladin onlar.
Aynen.
Hadi.
Aha.
Şu aydınlatma çok güzel görünüyor.
İki kat. İki kat boyadım değil mi?
Aydınlatmayı da kendim yaptım. O da kendi şeyim.
Hmm, harika görünüyor gerçekten. Ee, bu alan banyo için yeterli galiba değil mi?
Evet.
Bayağı da bir mesafesi var.
Banyomuz e, ben, yok
Var mı?
Tabii.
yok. Ben kasetli tuvalet yerine maceratörlü tuvalet kullandık biz.
O bayağı geniş, ferah. Maceratörle tuvaletlerle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Vallahi
Nasıl kullanılıyor? Maceratör nedir? Hani
maceratörlü tuvalet e, içinde parçalayıcı var. Yani şey yerine, ilaç yerine biz parçalayıcı şey yapıyor.
parçalayıcı var. Hı hı.
Bizim için daha rahat geldi. Alta depomuzu yaptık.
Hı hı.
Depomuzu uygun yerlere boşaltıyoruz. Öyle her yere boşaltılacak bir depo değil.
Evet.
Evet.
Ee, bir hortumu var. O e, yüz yirmi litre.
Kaç litre hacmi var? yüz yirmi litre.
yüz yirmi litre pis su alanı var.
Ekstradan bir gösterge koydunuz mu ona, yoksa herhangi manuel olarak mı bakıyorsunuz?
Onun göstergeleri sadece tuvaletin göstergesi burada.
Var. Evet. Oradan kontrol ediyoruz.
Hı, oradan görebiliyorsunuz olduğunu.
Buradan görebiliyoruz. Aha, dolup şey yaptığını. Yani başka
Yani yapılabilecek her şeyi yapmışsınız gerçekten.
hemen hemen yaptık.
Boyayı ne renk boyadık?
Elinize sağlık. Hakikaten de güzel olmuş.
Ne renkti boya?
İki kişinin çok rahat tatil yapabileceği bir ferahlığa ve güzelliğe sahip.
Evet.
Aynen.
Ee,
Boya
Şeylere, boyaları şey kullandık. Su bazlı boya kullandık.
su bazlı, evet. İki, iki defa boyadık değil mi? Üstünden iki defa
Evet, iki kat. Onu da
bazı
geçtik.
eşim boyadı.
nereleri boyamak için mesela?
Ee, ahşapları, tavan
Şunları iki kat.
Ha bunları.
Ahşapları.
ahşaplarını.
Aha, evet.
He, bunlar vernik değil mi bunlar?
Ben bir de yok değil.
Su
Hmm,
Su bazlı
bazlı.
anladım.
boya o.
Su bazlı boya.
Su bazlı boya.
Hatta şey kağıt döşemenin altındaki kavaklara da su bazlı boya kullandık ama onlar gözükmüyor.
Evet. Ama gözükmüyor. Şu kağıtların altında da var.
Hı hı. Bu orijinal şey mi? Tavan mı?
Evet, o arabanın kendi tavanı.
Orijinalini bozmadınız.
Ha, bozmadım onu.
En iyisini yapmışsınız.
Klimasını bozmadım.
Aynen, klima da duruyor.
Klima e, araç çalışırken
Orijinal.
Aracın kendi kliması.
araç çalışırken kullanabiliyorsunuz.
Evet. Zaten
Buralarda hiç herhangi bir oynama yapmadınız. Yani karakter olarak.
sadece e, camları değiştirdim.
Evet.
Ee, sürgülü cam.
Ama daha önce sürgülüydü değil mi bu araç orijinalinde?
Yok değildi.
Değil miydi?
Düzdü.
Düzdü.
Bir de arkadaki şey var. Bir de yapacak olanlara bu camlarda şey belgesi istiyorlar.
C, C belgesi.
C belgesi istiyorlar.
Bütün camlarda değil mi?
Evet.
Onu, ona çok dikkat etsin.
Bunu nerede soruyor? T S'de mi soruyorlar, bize de mi?
T S'ye de soruyorlar.
T S'de soruyorlar.
T S'ye de soruyor.
Bize de bakıyorlar mı?
Vizede pek şey yapmıyorlar. T S'den çıkıp geldiğimiz için orada ama onu istiyorlar.
Hmm.
Benim banyonun camı şey değildi. C belgeli değildi yani. Üstünde C arması yok.
C belge ve fatura da istiyorlar mı?
Fatura değil.
C belgesi.
Sadece amblemi görecekler üstünde. Şu
Üstünde, camın üstündeki şu ablemi
Evet.
camın üstündeki fabrika amblemini görecek.
aynen.
Aynen.
Ona dikkat etsinler.
Bunu da çekebilir misin? İşte arkadaşlar karavan yaparken eğer cam değişikliğine giderseniz bu camlarda C belgesi ablemi orada olması gerekiyor. Yoksa T S'den aracınız geçmiyor.
Geçmiyor.
Peki T S'de başka e, olmazsa olmaz bir şey çıkarmadılar değil mi?
Ee, ocağa şey yaptılar. Ee,
Ne, ne dediler mesela hocam?
Ha, evet.
ocak benim şeyliydi. Normal o anne ocaklarımız vardı. Üçlü. Onlardan koymuştum.
He, büyük ocak. Evet.
Onu istemiyorlar deyince ben ankastre aldım.
Hmm.
Çünkü gaz kaçağında otomatikman kendini kapatıyor.
Emniyet açısından.
Emniyet açısından onu istiyorlar.
Evet.
Evet.
Başka bir sıkıntımız çıkmadı bizim. Bir de dolap kilitlerini ben basçekli yapmadım.
Heh.
En uygunundan yaptık.
Yok, basçekte zaten e, olmuyor zaten. Yani o, çünkü bende de basçek var.
Aha.
E, bunları takmamıştım. Böyle kilit kullanmamıştım.
Hı.
Yolda giderken böyle sıra sıraya koyuyorlardı. Önce şu açılıyordu. Sonra alttaki açılıyordu.
Ha.
Hmm. Gene açılıyordu.
Böyle kapaklar açılıyordu.
Evet.
Ortaya bir şey düşüyordu.
Gene.
Dönüp bakamıyordum araç kullanırken de.
Yine böyle daha iyi.
Bu çok iyi olmuş. Onlar gerekli.
Ama bunlar iyi. Bunlardan yedeklerimiz de var. Herhangi bir şey kopma anında tekrar yedeklerini takıyorsun.
Aynen.
Tabii en güzeli bunlar bence.
Onun dışında öndeki koltuk ikiliydi.
Onun dışında
Tekli yaptık ve e, evet eşim onu döndürdü.
o mu?
üç yüz altmış derece
O dönerli.
Ha, bu tarafa dönebiliyor.
dönü, dönerli yaptık. Evet.
Çok iyi.
Bunu da kendim yaptım.
Aha. Onu da kendimiz yaptık.
Bu koltuk.
Maşallah elinizden her şey geliyor.
Aynen. <laughs> E ne yapayım, maddi şeyler insanı zorluyor, yapmaya zorluyor.
Geliyor.
Evet.
Ama e, basit bir şey. Eli kaynak tutan herkes yapabilir bunu.
Tabanlarda bir değişiklik yaptınız mı?
Taban on beş milimlik şey var. Su kontrası var.
Su kontrası var.
Su kontra.
Ha, ekstradan bunu da kapladığını sanırım.
Kapladım, evet.
Bu da suya dayanıklı olduğu için.
Tabii, tabii ki. Tabii ki.
Onun dışında sorabileceğimiz
Evet ya.
Lavabo.
mutfağa geçelim şöyle. Bu evye normal ev. Evde kullanılan bir evye.
Ev evyesi. Ben açık konuşayım. Benim kendi dükkanım var. Dükkanımı kapatmıştım.
Ha?
Şey de yeniydi evye. Söküp eve getirmiştim.
Hı hı. Evet.
Duruyordu köşede. Onu kullandım ben. Yani normal bildiğimiz mutfak evyesi.
Buradan su taşıması falan yapıyor mu buradan?
Yo, yapmıyor.
Yok yok yapmıyorum.
Yapmıyor.
Zaten gideratı var orada su için.
Ha, şurada evet.
Hı hı.
Hı hı.
Ben memnunum yani gayet.
Gayet de güzel olmuş gerçekten.
Evet.
Boyu hemen hemen bir yetmişe yakın mutfağımızın. Hatta daha uzundu, ben kısalttım biraz daha. Çünkü kapı girişi daraldı.
Yolu kapatıyordu değil mi? Vallahi elinize sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. Ee, Şimdi yapacak arkadaşlarımız T S süreci nasıl oluyor? Hani önce ne yapıyorsunuz? Aracı tamamlayıp sonra proje mi çizdiriyorsunuz?
Ben önce bir projeciye danıştım.
Hı hı.
Ee, daha önce bir koltuk işimiz olmuştu onunla. Onunla tanıştık biz.
Hı hı.
O bana dedi ki abi karavanını yap.
Tamam.
Eksiklerini ben zaten söylerim.
Hı hı.
Ondan sonra biz çizim yapıyoruz. Tamam, biz yaptık karavanımızı. Tabii tonajı aşmamak lazım. Bu bir.
Sınır mı koyuyorlar?
E, arabanın tonajı neyse o arabayı ona göre, yani koltuklu tonajı neyse evet.
Evet. Minimum maksimum arasındaki o değer diyorsunuz.
Evet, onu yapmamız lazım. Ben normal arabamı bitirdikten sonra projeciyi çağırdım. O projeci arabamızı çizdi.
Hı hı.
Sonra T S'den gün aldık. Bizimki seyyardı T S'ye.
Hı hı.
Ee, geldiler, kontrol ettiler.
Ha, seyyar T S'ydi.
Evet, seyyar. O güzelliğimiz oldu bizim, yani gitmedik biz bir yere.
Evet.
Çağırdılar. Ee, şeyden T S'den sonra vizeye gittik.
Vizeye gidiyorsunuz.
İşte bir tek T S'de takıldığım şey C belgeli camdı. O da banyonundu.
Evet.
Onu da hallettim.
Onun dışında T vizede bakılan yerler.
Bize de herhangi bir şey, bir tek ön koltuğun üç kişilikti benim.
Evet.
Yani bir artı, pardon iki artı birdi.
Hmm.
Hı hı. bir artı bir artı.
Ben bir artı bir kullanıyorum. Ama vizeye gittiğimde değiş
Bakıyoruz.
He, anladım. iki artı bir mi o görünüyor ruhsatta?
tokuş yapıyorum. iki artı bir görünüyor.
Evet.
Hmm.
Yani o da oturma açısından üç kişi falan dört kişi burada otururken hani rahat rahat oturalım diye takıyorum bunu.
Hı hı. Evet evet, iyi yapmışsınız. Onun dışında zaten normal araç muayenesi yapıyorlar değil mi? Yani ışıklar, işte sinyaller, farlar, fren sistemi.
Tabii ki. Işıklar. Aynen aynen. Karavanın, karavanla ilgili bir şeye bakma. Bir tek kapıyı açıyor, bakıyor.
Hı hı.
Ondan sonra arabanın öbür, yani sinyali, işte kornası, yağı, suyu neyse onlara bakıyor.
Peki T S'den önce bir kantara girdiniz mi aracı? Ee, girip belge mi alıyorsunuz?
Ben girdim. Hayır. Şeyci dedi bana yani.
Ee, projeci. Hı hı.
Projeci dedi, bir kantara gir abi dedi.
Tamam.
Ben girdim. Benim sınırım üç buçuk tondu.
Hı hı.
üç buçuk tonu tamamladım.
Tamamladım.
Yani
Yani o tonajı aşmadın. Ee, tartıya girdik. Ondan sonra T S'ye.
girdim. Fişini de aldım.
Hı hı.
Gerçi hani sormadılar ama sor, soruyorlar diye duydum.
Sorabilirler.
Yani sorabilirler diye duydum.
Evet.
Sorabiliyorlar.
Evet.
Aynen.
Hı hı. Yani ben, ben, ben hatta şunu biliyordum.
Hı hı.
Onun e, fişini belgelerin içine konu, konuyor diye biliyorum ben.
Ben sakladım fişini tabii ki. Yani isterlerse hani çıkarır gösteririm diye.
Hı hı. Evet. Ondan sonra vize, vizeden sonra ne yaptınız?
Vizeden sonra işte sigortasını falan yapıldı.
Notere gittiniz mi?
Yok noterlik, ha, özür dilerim, notere gidildi. Notere gidildi.
Notere gittiniz.
Noterde değişimi oldu.
Ruhsat değişiyor.
Ruhsat değişimi oldu.
Onun dışında bir şey artık motokaravan olarak hayatına devam ediyor araç.
Başka bir şey gerek yok. Onu kullanıyorsun. Aynen, aynen, aynen.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Bir şey değil, bir şey değil.
Rica ederiz.
Çok sağ olun. Bizi misafir ettiniz.
Evet.
Ee, arkadaşlar e, Bir tanıtım daha yaptık. Bu farklı bir motokaravandı. Umarım faydalı olmuştur. Çok teşekkür ederim. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.